Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere gene internet üzerinde, Facebook üzerinde çok fazla dolanan direksiyon simidi hakkında bilgiler vermek başta olmak üzere ürünümüzü tanıtacağız. Ürünü nereden aldık, kimden aldık, memnun kaldık mı, kalmadık mı? Pişman mıyız, değil miyiz? Bunlar hakkında sizlere gençler bilgileri vereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi öncelikle bir ürünümüzü tanıtalım. Şöyle bir opar kutumuz var. Gördüğünüz gibi montaj işlemleri için dikkat edin. Cart çurt kırılabilir bilmem ne falan filan. İnce dişli arkadaşlar. Bir adet kapaksız yazıyor ama ona bakmayın. İnce dişli bir adet direksiyonumuz mevcut. Aynı zamanda da tabii ki de direksiyon göbeğimiz de var. Onunla birlikte dahil aldık. Şöyle üretim senemize tekrardan bir gelelim. Direksiyon simidi 50 yazıyor. Bir adet 12-2004 doğumlu kendisi. Tamam mı? Şöyle bir opar kağıdımız, bandrolümüz var. Şimdi ürünümüzü arkadaşlar şöyle sizle birlikte bir açalım. Neymiş, ne değilmiş, kaça almışız, nasıl bir ürünmüş, bunların hepsini sizlere arkadaşlar gösterelim. Evet, şimdi direksiyonumuzu şöyle bir koyalım. Ve şu kolimizi bir kenara çekelim. <coughs> Evet arkadaşlar, direksiyonumuz bu. Direksiyonumuz Pimsa marka 2004 üretimli bir adet direksiyonumuz. Gördüğünüz gibi aynı zamanda Opar'ın burada T kodlu, birazdan bunu da göstereceğim. Göbeğiyle birlikte bunları satın aldım. Parçamızı şöyle bir tanıtalım. Daha sonradan fiyatlarına hakkındaki muhabbetlere geçeceğiz. Bir de birkaç parça satan arkadaşlarımıza gene buradan inceden bir sallama durumumuz söz konusu olacak. Şöyle alttan bastırırsak daha iyi olur. Ya da arkadaşlar böyle sabaha kadar burada beklemeyeceğiz yani. Bir saniye. Ne yapacağız yani sabaha kadar şimdi ben bunu seni çıkartmanı mı izleyecek izleyen adam yani? Hayret bir şey ya. Heh. Evet gençler. Görmüş olduğunuz gibi Pimsa marka T800 kodlu bir adet elimizde direksiyon simidimiz var. Bunun T850 kodlu olanları da var. <clears throat> Aynı zamanda Formelex olanları da var arkadaşlar. Bunların çeşitleri değişiyor. Formelex'ler biraz daha arkadaşlar böyle yumuşak, biraz daha etli. Fakat Pimsa'lar biraz daha böyle sert bir malzemeye yakın. Fakat gene de kalitesi gerçekten de güzel. Benim hoşuma gitti. Fakat ben bunu biraz daha şey bekliyordum açıkçası. Hani daha yumuşak böyle bir simit bekliyordum. Fakat bu bir simit birazcık sert çıktı.
Hatta beni birazcık endişelendirdi. Yani bu simidin bu şekilde sert çıkması yarın öbür gün bir problem teşkil edebilir mi etmez mi diye düşünüyordum. Fakat arkadaşlar bizim göğüslüğümüzde de biliyorsunuz hani sert bir malzemeye yakın. İleride çatlamalar vesaireler şunlar bunlar olabiliyor. Bunda da ileriki dönemde elbette ki olabilir. Lakin biz bunlara ne yapacağız tabii ki de direksiyon koruma kabını takacağız ve o şekilde arkadaşlar kullanacağız aracımızda. Ha, ilk zamanlar böyle keyfimizi alırız, böyle kullanırız ama daha sonradan takarız. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi T900 şurada Pimsa direksiyon yazımız var. Şöyle ne kadar gösterebilirim ama bilmiyorum. Çok fazla da görünmüyor. Şöyle gençler bu şeylerine kadar, korna bağlantılarına kadar, tesisatına kadar falan içinde gayet güzel. T900 şöyle PUR yazıyor burada. 23. Şöyle iyi bir malzeme arkadaşlar. Fena değil. Şuraları falan da sert zaten bunun, yani iç kısmı. Sadece direksiyon simit olarak değil. Dış kısmı da, yani iç kısımları da sert. Şöyle arkadaşlar nokta hatasız, kusursuz gerçekten de. Bunu İstanbul'dan Murat Altunlu adlı kardeşimizden aldık. Kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten de hani sorunsuz güzel bir malzeme yolladı. Ve zaten dedi kardeşim benim hani ticaret anlayışımdır. Ben çekmeden videosuna falan da çekerim. Kargolarken koyduğum pakete kadar bunları sana çekerim. Güzel bir şekilde öyle yollarım dedi. Aklın kalmasın dedi. Gerçekten de dediği gibi oldu. Şöyle direksiyonumuzun arkadaşlar üst kısmına geldiğimiz zaman da bakın böyle herhangi bir kusuru yok. Kamerada ne kadar çıkıyor, iyi mi çıkıyor, kötü mü çıkıyor bilmiyorum ama şöyle iç kısımlarında vesairelerde de herhangi bir problemimiz yok. Bunlar arkadaşlar ince dişler. Tamam mı? Şurada. Bunlar arkadaşlar kusur değil. Böyle fabrikanın üretim durumundan olan şeyler. Bazı ufak tefek kusurlar. Onlar problem değil. Şöyle gördüğünüz gibi vida yerlerinde vesairelerinde de herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi ince diş arkadaşlar. Şurası böyle gerçekten de ortadaki malzemesi mili falan hakikaten kaliteli bir parça. Şurası da arkadaşlar böyle bir pirinç gibi. Herhangi bir çürüme vesaire olmasın diye. Gerçekten de güzel bir ürün. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bunlar hastalık işleri, tamam mı? Hani bu tip ürünler gerçekten de orijinalci, sıfır parça alayım bir kenara koyayım diyen insanların alacağı ürünler. Bunların fiyatları öyle çok uygun fiyatlarda değil. Zaten orijinalci insanların hani fiyat konusunda da çok cüretkar olabildiklerini biliyorsunuz. Yani benden biliyorsunuz zaten. Şöyle arkadaşlar gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir çürümesi, paslanması yok. İyi muhafaza edilmiş. Bakın bu çok önemli bir şeydir. İyi muhafaza edilmesi. Şöyle arkadaşlar. Yani dediğim birazcık daha böyle sert bir yapıda. Şöyle tuttuğunuz zaman falan filan bu boşluklarında da herhangi bir problem yok.
Yani biri büyük biri küçük gibi falan yok. Bir fabrika hatası yok. Şöyle gençler, biraz daha sanki böyle bana bu diğer direksiyonlardan hani bir tık daha böyle büyük geldi gibi de geliyor. Ama belki de ben yanılıyorum. Belki de ölçüleri hepsinin aynı. Ama şöyle taş gibi bir malzeme gerçekten arkadaşlar, tamam mı? Şimdi aynı zamanda bir de direksiyon göbeğimiz var. Ben bu direksiyon göbeklerinden çok çektim. Yani yan sanayileri falan aldım. Zaman içerisinde şuralardan sararıyor. Buralardan içinden böyle bir maddeler atmaya başlıyor. Garip garip sarı sarı. Benim direksiyonda da şu anda mevcut. Şu kenarlarını kir doluyor. Bilmem ne toz doluyor. Yani temizliyoruz mesela torpido parlatıcıyla. Buraya yağlar giriyor. Sonra yağır gibi kir oluyor falan filan. Onlarla uğraş dur. Bir de şöyle hani takıldığı zaman güzel bir görüntü vermesi babında bu direksiyon göbekleri çok önemli arkadaşlar. Bu da orijinal bir malzeme. Görmüş olduğunuz gibi zaten klasik T kaç yazıyor? T873 kodlu. Şöyle arkadaşlar direksiyonumuz. Ondan sonra arkadaşlar şurası dediğim gibi şuradaki vidaları falan gayet sağlam. Çok sağlıklı. Herhangi bir şekilde bir direksiyonun içerisinde bir kusuru, bir bilmem nesi yok. Murat kardeşimize buradan teşekkür ediyorum. Herhangi bir kusur vesaire yok. Çünkü bazı satıcılar arkadaşlar kusurları gizliyor ufak tefek. Bok var gibi, affedersin yani buradan şimdi küfür ettirecekler ama hani öyle şeylere lüzum yok, tamam mı? Ne kusuru varsa, ne var, ne problem varsa onları satıcıya, müşteriye söylersin, adam gibi hareket edersin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göbeği bu tarafa bir içeri bir geçirelim. Yani şu görüntü bile yetiyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum şöyle sıfır direksiyonda? Önemli olan durum bu. Şimdi gençler ben bu direksiyonu, direksiyon göbeği de dahilinde toplamda 7000 TL'ye aldım. Kargo ücreti de 200 lira gibi bir fiyata geldi. 7200 liraya denk geldi. Bunu arkadaşlar düz hesap 7000 diyelim biz aldığımız fiyata. Şimdi dediğim gibi yani bir direksiyona bu fiyat verilir mi diye söyleyen arkadaşlar olur. Bunları daha ucuza bulan arkadaşlar olur. Abi bu paralar bu ürünler yapar mı diye diyen arkadaşlar olur. Ancak arkadaşlar şimdi orijinalci adamın kafa yapısı sizden biraz farklı çalışıyor. Onu bir kere söyleyeyim. Yani bizim kafa birazcık değişik çalışıyor. Bunun hani mevzu bahis burada sadece para falan filan da değil. Burada mevzu bahis bu ürünü alıp ömürlük bir şekilde saklamak yahut da aracına kullanıp sefasını sürmek. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şimdi biz bu paraları bu mallara vermemizdeki sebep biliyorsunuz topluma mal olmuş araçlar bunlar, Tofaşlar ve şu T amblemli şu direksiyonu gördüğün zaman arkadaşım hani bu gerçekten de ayrı bir havası var yani bu işin.
Şimdi dolayısıyla bu fiyatları biz bu yüzden veriyoruz ve aynı zamanda piyasada bulunmayan fiyatlar bunlar. Bir de Tofaşlara biliyorsunuz yani zam gelir işte şeye araba fiyatlarına, en dandik araçlar bile, Avrupa araçlar bile o kadar zamlanır. Tofaş'a hep böyle hala 7 bin lira 8 bin lirada kalmasını isterler. Ama öyle bir şey yok. Her araba zamlandığı gibi Tofaş da zamlanıyor. Şimdi sen bugün git mesela bir tane Fiat Albea veyahut da Linea direksiyonu almaya çalış. Orijinal böyle bulursan adamlar senden zaten isteyecekleri fiyatlar bunlar arkadaşlar. Şimdi Tofaş'ın zaten bu parça bulunmuyor. Etrafta bir sürü leş yan sanayi falan parçalar var. Böyle güzel parçalar bulunduğu zaman da bu fiyatları bu parça eder diye direkt Avrupa araçların tandansıyla baktığın zaman anlayabiliyorsun. Bu fiyatları ediyor. Fakat şimdi benim eleştirmem gereken durum, zaten daha önceki şey videosunda da eleştirdim biliyorsunuz, kapı kolçakları videomda da eleştirdim. Her malın da bir değeri vardır gençler. Şimdi sen çıkıp da bu direksiyona 20.000 TL istersen olmaz. Ha, bulunmaz Hint kumaşıdır, güzel parçadır, okey. Ama bunun değeri o kadar etmez. Anladın mı? Etmez. Bir yere kadardır bu olay. Sadece sen şu direksiyon göbeğini çıkarıp da T kodlu direksiyon göbeği buldum. Sen buna 5000 lira 6000 lira gibi bir para istiyorsan bu direksiyon göbeği 5-6 bin lira etmez güzel kardeşim. Benim demek istediğim şey bu. Bak, manevi değer ayrı bir şey. Parçanın bulunmaz Hint kumaşı olması ayrı bir şey. Ama bir de bir şeyi vardır. Her malın bir değeri vardır. Anlatabiliyor muyum? Ama burada ben Murat kardeşimden bunun komplesini 7000 TL'ye satın aldım. Ha, benim bir tane arkadaşım var. İsmini vermeyeyim. Sevdiğim bir tane kardeşim. O mesela 2000 TL'ye buldu. Bak 2000 TL'ye buldu. Sıfır. Bak bulursan al. Bulursan al. <laughs> Elbette adam şanslıydı. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin. Bulursan al. Ama bulamazsan güzel kardeşim buna evet 6000 7000 lira bandında çıkabilirsin. Çünkü göbeğiyle birlikte bakın. Çünkü sadece bu göbeğe mesela 2000-3000 lira isteyen var. Hakkı mıdır? Bir nebze. Bir nebze diyelim yani. Hadi o da çok fazla da bir nebze diyelim. Hani en orijinalci adamın söylediği bak kelam bu bir nebze. Ama sen buna kardeşim 5-6 bin lira bu olmaz. Anladın mı? Direksiyon 15-20 bin lira olmaz. Bunun her bir değeri vardır yani. Bunun malzemesinin bir değeri vardır. Maneviyatını da ben içerine katarak zaten söylüyorum sana. Hani ben sana böyle direktman işte şey adam değilim ki. Lan o parayı o öder mi bilmem ne. Öyle hani orijinalci olmayan, orijinalcinin kafasını anlayamayacak adamın kelamını yapmıyorum ben sana. Ama olmaz güzel kardeşim. Dolayısıyla ben komplesini göbeği de dahilinde, direksiyon dahilinde hatasız, kusursuz arkadaşlar. Şöyle 7000 TL'ye aldım ve ben bunu arkadaşlar şeye attım. İleride kullanılacak olan malzemelerim araç revizyon edildiğinde takacağım malzeme olarak bir kenara attım. Kendisine teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi Pimsalar 850, T850 kodu olan var, T900 olan var, Formelex'ler var arkadaşlar. Formelex'ler biraz daha böyle ince oluyor. Bana kalırsa Pimsa'dan daha çok tercih edilen, daha çok beğenilen bir marka. Çünkü benim bir tane parça hastası bir arkadaşım vardı. Formelex'le yatıyordu, Formelex'le kalkıyordu. Direksiyon arıyordu falan filan. En sonunda onu buldu falan filan. Hani illa işte Formelex olmalı, cart curt muhabbeti gibisinden. Ya bizden daha hastaları var. Biz o kadar değil. Artık hani Pimsa'nın ürettiği hani orijinal işte 2004'ten raflardan çıkmış, güzel korunmuş bir direksiyon. Bu paraları verdik. Allah inşallah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin diyorum. Bu arada arkadaşlar unutmadan şöyle kullanım kılavuzu da var. Ben size bunları da göstereyim videomuzu kapatmadan önce. Şöyle gördüğünüz gibi Pimsa direksiyon, imalat ticaret AŞ. Şöyle gençler. Dediğim gibi iyi muhafaza edilen bir direksiyon olduğundan mütevellit. Bakın 2004 olmasına rağmen şu anda artık 2024 senesinin Aralık aylarındayız. Yani nereden baksanız bir 21 senelik mal arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi teslim tarihi ve yeri. Aynı şekilde burada da şöyle mevcut garanti belgesiyle birlikte. Şöyle arkadaşlar garanti şartları, kullanım kılavuzu. Şöyle güzel bir kullanım kılavuzumuz da yanındaydı. Bunlar arkadaşlar benim dikkatimi çeken şeylerdir. Tabii ki de direksiyon taktığımızda bunu bir kenara koyacağız. Bunu saklayacağız. Bu da aynı zamanda manevi bir değeri var. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar tekrardan. Allah size daha da güzellerini nasip etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın.